Emeklileri getirdik ekrana ama aslında geçim sıkıntısı çeken sadece emeklilerimiz değil. İstanbul Planlama Ajansı'nın verilerine göre bu hafta geçen yıla kıyasla yoksulluk oranı İstanbul'da yüzde on sekiz nokta üçe çıkmış. yüzde on sekiz. Bakın, İstanbul'da yaşayanların yüzde yirmisi, yirmiye yakını yoksul demek. Bu raporda öyle cümleler var ki gerçekten çok üzücü yani. Havalar soğudu. İstanbul'da oturanların yüzde altmış ikisi evini istediği kadar ısıtamıyor. yüzde altmış biri e, taze meyve sebze bile günlük olarak alamıyor.
İstanbul'da yoksulluk oranı her geçen gün artıyor. İstatistikler acı gerçeği ortaya çıkarıyor. İstanbul Planlama Ajansı Yoksulluk İstatistikleri raporunu yayımladı. Raporda iki bin yirmi üç yılındaki yoksulluk oranının önceki seneye göre artış göstererek yüzde on sekiz virgül üç seviyesine yükseldiği kaydedildi. Ayrıca rapora göre İstanbulluların altmış iki virgül beşi evlerini istedikleri sıcaklığa getiremiyor. yüzde altmış bir virgül yedisi giyim ihtiyacını rahatça karşılayamıyor. yüzde otuz dördü ise taze sebze meyveye bile günlük olarak erişemiyor. Et yemekte pek çok İstanbullu için hayal oldu. Verilerde İstanbul nüfusunun yüzde elli sekiz virgül birinin iki günde bir et, tavuk ya da balıktan oluşan yemek yiyemediği belirtildi. Eylül iki bin yirmi dört için açıklanan yoksulluk sınırı ise altmış dört bin lirayı geçti.